Gel bana. Gel bana. Gel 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 gel.
Annenin bebeği.
Aferin.
Daha hızlı yürüyordu da orada şimdi.
Hadi. Hı. Hadi bir daha. Tut buradan. Tut buradan. Hadi bir daha. Heh. Kuzey hadi gel bana. Gel bana. Gel bana. Gel bana. Gel. Gel bana. Gel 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 gel. Babacık.
Ellerinden nasıl şey alıyor Kenan?
Aferin. Aferin.
Elciğini denge yapıyor Kenan.
Hadi alkış. Aferin. Hadi bir daha.
Bir daha deneyelim.
Hadi bir daha bakalım. Hadi gel. Gel bana. Gel bana. Gel. Gel bana.
Kız her yerden gidiyor artık.
Aa.
Oh. Aferin.
Aferin bu çocuğa be.
Hadi.
Melişat dayı.
Hadi dayı. Dayı nerede desene?
Dayı nerede oğlum? Nerede dayın? Göstersene bana. Ben senin dayın değilim ki ama.
Allah. Bir de buradan çeksene bana yürürken ya sen bak buradan çek böyle ağzını açarak geliyor ya.
Kapatıp tekrar mı?
Yok yok devam etsin gel. Gel de.
Kenan çağır onu yine.
Bak şimdi. Gel. Gel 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 gel.
<laughs>
<laughs> Görüyor musun gözünü?
Koşa koşa geldi. Bir daha bırak da buradan bir daha çekeyim.
Hadi bir daha. Hadi bir daha. Hadi.
Sen şu tarafa doğru gidersin, şeye doğru.
Kuzey hadi gel bana. Şş. Kuzey. Kuzey hadi gel bana. Gel bana gel bana hadi gel. Heh, gördü şimdi onu orada. Kuzey. Şş. Hadi gel bana gel bana. Gel lan buraya. Şş. Gel bana gel. Gel bana gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. <laughs> Oh. Bay bay yap. El salla anne.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Kübra teyzen şimdi ısıracak seni. <laughs>